Abi bu ne? 12, 18 kişi falan var abi burada. Geliyorum, geliyorum. Bekle, ateş etme, geliyorum. One man squad. Al AK'yi. Allah'ım silahın üzerine düştüm. Allah. Mermi. Mermi, mermi. Mermi ver bana. 6 mermi ne? Al şunları da. Geliyorum oğlum, bekleyin. One man squad'a geliyorum. Bekleyin siz. Adam fişeği yere fırlatmış be arkadaş korkudan. Duydum seni. Botsun sen. Önce botları kimse almadan biz... Allah adam. Yat aşağı. Geliyorum geliyorum. Bekle, ateş etme, geliyorum. Çaldın mı? Hiç yakıştıramadım abi ya. Lan bunu neye takmaya çalışıyorum? Aha işaret fişeği. Şurada bir bot vardı. Gitti kilimi çaldı arkadaş. O kadar uğraştım ben onun için ya. Al şunu, al şunu. Topla topla topla. Veli nimet benim için bunlar şu anda. Lan geçemiyorum. Şurada bir boostumuzu fullleyelim abi. 2-3 gündür <coughs> oyuna girmiyorum. Elim var ya buz buz. 45 kere atladım öldüm, atladım öldüm. Ne yaptığımı bilmiyorum arkadaş ya.
Gitti herif ayaküstü ölmeden de benim kilimi çaldı. Bak şu an ben 4 kildim, 5 kildim belki ya. Bir dakika. Evet, 2 baydığımıza göre Rush'a çıkabiliriz agam. Geliyorum. Belanız geliyor. Kaldır kaldır. Takım arkadaşlarını kaldırsan. Bak şimdi nasıl oyun yapıyorum ben size. Bir daha mı bayıldın sen? Şu holonun hassasiyet ayarları değişmiş aga. Onda aha gördüm seni. Kankam görüşürüz. Aha. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. One Man Squad. Rensai geri döndü abi. Bir dakika, duydum seni. Kankam bot muydun sen ya? Bu kadar istikrarlı koşan bot mu olur ya? <clears throat> Arkadaşlar çok hızlı fight'ın olduğu kısma geçelim. Buraları izleyip sizi sıkmak istemiyorum. Şu fight uğruna bir like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Hala bir K abone olamadık. Artık bir K'yı geçelim. Daha rahat, daha güzel winler alalım hep beraber. Aha da kimse yok. Allah'ım şükürler olsun. Kankam gördüm sizi, bir dakika. Oha hile.
One man squad. Devam ki. Hadi bakayım. Yalnız şurada bir kalp var aga. Bu şu an 8-8 atıyor. Güm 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 güm. Buradaki sesi duyan geldi değil mi bana? Geldi tabii aga, bir dakika. Bir de oradan kornaya basıyor. Ya nereye kaçıyorsun aga? Ben gel burada kill alayım işte bedava ya. Nereye kaçıyor olabilirsin ki ya? Kankam. Botçum. Teşekkür ederim kill için. Allah razı olsun. Ulan Allah'tan botsun ha. Allah'tan botsun. Var ya şuradaki eleman bot olmayacaktı. Benim işim bitmişti abi. Gerçi dur bakayım. Buradan aim alsa ne kadar sıkabilir? Güzel sıkabilir. Bitmiştim. Araçla havada mı kaldım ben? Niye sıkamadım demin ya? Neyse arkadaşlar 15'te işte geride bıraktığımıza göre çok hızlı devam edelim diyeceğim. Bu araçla bu kadar hızlı devam edilebiliyormuş. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Kankam. Senin kaskını aldım ben. Senin 3 kaskın artık yok. Aha. Aha. Aha arkama geldi. Ne yapıyor lan bunlar? Headshot.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Body. Kanka ölün. Headshot. Sen oradan sıktın. Seni duydum. Okuldaki buraya geldi okuldakiler. O kili çalmak istiyorum abi. O kili çal... Of. Of, hayır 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 hayır. Böyle ölmek istemiyorum. Gerçekten sen çıkmadın mı oradan ya? Bunlar senin takım arkadaşın değiller mi agam? Yes. Kırarım o elini ama bak. Nereden atıyorsun? Abi attığın yeri göremiyorum. Bir görebilseydim. Cezanı kesecektim de ben burada kaldım arkadaşlar. Şimdi burada kill gidiyor, eksiliyor sürekli. Al işte bunlar da buradan çıktı. Aha. Yedin sen onu kanka. Arkadaş hasar vura vura bir hal oldum ya. Headshot. Kankam geber. Oh, kili çalamadı. Harika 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 harika, kili çalamadı. Şu arkamdaki eleman ne oldu ya? Arkamdaki eleman ne oldu abi? Nereye gitti? Bir dakika bir dakika bir dakika. Aa, adam değilmiş. Ulan her parlamayı da adam zannediyorum. Her önümüze geleni adam zannediyoruz arkadaşlar. Olmuyor böyle.
Aa. Aa. Sen bir yedin kanka. Kanka sen ikiyi de yedin ama senin düşmen lazımdı. Artık bu kadar vuruşa senin düşmen lazımdı. Sen ne yapıyorsun ya? Ama yuh. Arkadaşlar çelik yelek giymiş. Yani bu normal bir yelek değil. Bizdeki yelekler böyle değil abi. Bak benim yeleğime mesela. İki tane vurdu. Allah. Tamam. Sakinim. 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 Sola doğru açıldın. Gördüm seni. Yok arkadaş senle uğraşılmaz. Bak ben seninle uğraşırsam alanı ölürüm. Kitim de kalma. Allah vallahi da kitim kalmamış. Oğlum ben onun şakasına söylemiştim ya. Ananı avradını. Bak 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 bak. Abi headshot yemiyor. <laughs> Sen ciddi misin? Sen ciddi misin? Abi şu adam benim peşimi bırakmadı. Abi nasıl kaybederim ben bunu ya? Sattım yani. Sattım, sattım. Olsun abi atacağım, bu çok güzel videoydu. Atacağım bunu YouTube'a. Siz de bunları beğendiyseniz abi bir like atıp abone olmayı unutmayın. Her zaman win alacak değiliz. Bence gayet güzel maçtı. Ben eğlendim, en azından oynarken eğlendim. Siz de eğlendiyseniz alttan bir like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.